Merhaba! Çocukken Başlar Projesi ilkokul çağındaki çocuklara doğa, hayvan ve insan sevgisini aşılamayı hedeflediğimiz, gönüllülerimizle birlikte okullarda ve dijital ortamda çocuklara sunumlar yaparak hayata geçirdiğimiz bir projedir.
Üç etaptan oluşan projemiz on Temmuz iki bin on sekiz tarihinde başlayarak tüm ekip arkadaşlarımızın çabalarıyla etkin bir şekilde günümüze ulaşmıştır. Ayrıca etaplarımız geliştirilmeye devam etmektedir.
Projemizin birinci etabı iki bin on sekizde hayvan sevgisi çocukken başlar anlayışıyla oluşturuldu. Bu etabımızda filmlerle, yaşanmış olaylarla ve hikayelerle desteklediğimiz sunumlarımızda çocukların hayvan sevgisini içlerinde hissetmelerini ve sunumdan sonraki bu süreçte de bu farkındalığı kaybetmeden hayvan sevgisiyle dolu bir yaşam sürmelerini amaçlıyoruz.
Projemizin ikinci etabında doğa sevgisi çocukken başlar diyerek yola çıktık. Bu etapta çocuklara doğa sevgisini aşılayıp çocukların daha duyarlı olmalarını sağlayacak, maksimum verim alacağımız bir etap için çalışmalarımız hala devam etmektedir.
Projemizin üçüncü ve son etabında sevgi paylaştıkça güzel anlayışıyla çocuklara insan sevgisini aşılamayı hedefliyoruz.
Projemizin birinci etabında yirmi okulda elli eğitim verdik ve iki bin yedi yüzden fazla çocuğa ulaştık. iki bin yirmi bir yılında verdiğimiz on eğitimle iki yüzden fazla çocuğa ulaştık. Projemiz şehirlerde ve online platformlarda daha çok çocuğa ulaşabilmek adına hala devam etmekte.
Daha güzel bir dünya için hayvanı, doğayı ve insanı sevmenin önemini çocuklara özümsetmeyi hedeflediğimiz projemize ve çocuklarımızın eğlenirken öğreneceği içeriklerimize kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz.
Biz bu yola çıkarken her şey çocukken başlar dedik. Hadi siz de bu keyifli macerada bizleri yalnız bırakmayın.